Yani itirazlarımın olduğu bir adet vardı Mekke'de. Doğan çocukları e, süt anneye verirlerdi. Bunun birkaç tane sebebi vardı. Birincisi, Mekke'nin havası biraz basıktı, şehir havası. Badiyede, yani çöllerde tertemiz hava var. Çocuklar sağlıklı dünyaya gelirlerdi. İkincisi, Badiye'nin dili çok fasihti. Yani Arapça, Arapçadır hepsi konuşuyor ama Badiye'nin dili edebi bir dildi e, ve güzel bir, fasih bir dildi. Tabi hangi dil olursa olsun bir insan dili güzel kullanırsa başarılı olur. Derdini güzel anlatır, karşıdakini ikna eder, satış ise satışını yapar, bir şey öğretecekse güzel öğretir. Yani dili güzel kullanmak daima insana başarı kazanır. Şurada iki ordu savaşırken dilini iyi kullanan bir ordu komutanı çıkar, askere bir askeri nutuk atar, öyle onları coşturur ki herkes canından geçer ve ölümüne saldırır. Hitabet sayesinde. Bugün iletişim, hitabet ayrı bir ders olarak üniversitelerde okutulmaktadır. Çağ iletişim çağı. O zamanın iletişimi de dili güzel kullanmak. Bunun da iki yansıması vardı. Bir hitabet, düz nesir, bir de şiirdi. O zamanın medyası, basın yayını da işte bunlardı yani. Süt anneye vermek istediler. Tabii benim şaşırdığım şu, bir anne yavrusundan uzun boylu nasıl böyle e, mahrum kalır, süt anneye verir ve görmeden onu yaşar. Bizim memlekette bu bir gariptir. Yani annenin elinden yavrusunu alsanız <laughs> o ağlar, sizde vermez ama oluyor işte. Daha sonraları da saraylarda mesela çocuklar eğitimciye, mürebbiye vermişler ama en azından annelerinin, babalarının yanlarında, denetim, gözetim altında olmuştur. O zaman Arapların böyle bir adeti vardı ve sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı da efendim öyle bir e, süt anneye vermek istemişlerdi. Peki bu süt anne kim olacaktı? O zaman Araplar arasında en sağlıklı, en meşhur bir kabile var. Beni Sa'd. Bekiroğulları, Beni Sa'd yurdunda. Onlar da e, o tarihte Mekke'ye doğru geliyorlar. Bunların da derdi Mekke'nin ziyarının efendim bir tanesini alabilirlerse o sayede geçimleri iyi olacak. E, kazanç sağlıyor. Bu işi böyle yaparlardı.
Dolayısıyla Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı da süt anneye vermek istediler. Ama gelen süt anneler Peygamber Efendimizin sorup soruşturuyorlardı. İşte babası yok, yetim, ee, çok da zengin değiller. Ona pek iltifat etmediler. Halime annemiz, Peygamberimizin süt annesi, o da duydu, o da pek iltifat etti. Zayıf bir deve, çelimsiz bir eşekle beraber kocasıyla gelirken karın çocuklarını almış ve kala kala kendisine de Abdullah'ın yetimi Muhammed kalmıştı. Başına nasıl bir talih kuşunun konduğundan habersiz o da onu almak istememişti ama başkasını da bulamayınca çaresiz öyle düşünürken Abdülmuttalip buna yaklaştı. Adını sordu Halime. Şimdi eskiden de var, şimdi de var. Bir adama adını sorarsın Halime. Mesela Halim, hilim sıfatı gücü kuvveti yerinde intikamını almaya güç yetirebildiği halde onu bağışlayan, kızmayan, öfkelenmeyen efendim arı duru insanlara Halim derler yani. <laughs> Halim olunca adını beğendi. Neredensin? Beni Saad. Ha, Saad da saadetten geliyor. Mutluluk yurdundan, Bekiroğullarından. Bu arada hemen söyleyelim. Bu Diyarbakır var ya arkadaşlar, bizim Diyarbakır diyorlar. Ne alakası var? Diyar-ı Bekir, Diyarbakır. İşte bu kabilenin evlatları o Diyarbakır'ın fethedilmesinde çok büyük yararlıkları oldu ve şehrin Müslümanlıklarında, Müslümanlaşmasında faydası olduğu için Diyarbakır diyorlarının memleketin adı aslında Diyar-ı Bekir'dir. Oradan geliyor yani. Sahabeler şehri derler Diyarbakır'e. Eski adı Amit'ti, sonra Diyar-ı Bekir oldu. Cumhuriyet döneminde Diyarbakır demişler. Bakır'la ne alakası varsa. Efendim Ergani kazası var, oradan bakır çıkarmış. Hiç alakası yok. Gidin o zaman Ergani'ye bakır deyin yani. Diyarbakır. Biz o kabilenin yad-ı cemilini yeniden gündeme getirmek için Diyarbakır değil, Diyarbakır dememiz lazım. Diyarbakır dememiz lazım en azından. Değerli kardeşlerim, Halime peki bir göreyim dedi. Peygamber görünce içine böyle ılık ılık bir muhabbet doldu. Kabul ediyorum dedi. Ve Peygamberimizi kabul etti. Çocuğu kucağına aldı. Bir de kardeşi vardı yanında. Bir de memelerinin süt dolduğunu gördü. Eskiden bir, o bir çocuğuna yetmeyen memeleri iki çocuğuna birden yetiyordu. Birisini peygamberimize verdi, doyurdu. Öbürünü de vermek istedi, almadı peygamberimiz. O kardeşimin hakkıdır. Adaletli ol anne der gibi süt annesini almıyordu. Hep subhanallah.
Peygamberimiz hep Cenab-ı Allah'ın denetiminde, gözetiminde, yetişmesinde büyümüştür. Gençlik çağında da Allah onu hep korumuştur. Hiçbir pisliğe, hiçbir dalalete, sapıklığa elhamdülillah düşmemiştir. Mekke'nin o fuhuş, içki içerler, zina yaparlar, oyun oynarlar, çıplak gezerler. Hiçbirisine Peygamberimiz düşmemiştir. Hiçbir müşrik bayramına katılmamıştır. Hiçbir puta tapmamıştır. Lat ve Uzza'nın adını anmak bile ona nefret verdi. Daha çocukluğunda, gençliğinde, peygamber olmadan önceki hayatlarında da öyleydi. Allah koruyordu Peygamberimiz. Halime kocasıyla beraber aldı, eşeğine bindi, eşek canlanmıştı. Develeri, memeleri sütle dolmuştu. Öyle bir hızlı gidiyorlardı ki kabilenin kadınları, ya Halime dur bitti, ne ettin sen, bu çocuğu nereden buldun? Biraz şor edek, biraz laf laflayak, biraz anlatak. Sen ne kadar hızlı gidiyorsun, ne oldu, bu aynı eşek değil mi diye şaşırıyorlardı. Aldı. Evet o eşek ama Allah bir bereket vermişti. Evlerine dolu dolu efendim bereket yağıyordu. Herkesin kuraklık bir mevsimde o sene. Başkalarının çobanlarının koyunlarında böyle çelimsizlik var, süt vermezken Peygamber Efendimizin süt annesi olarak kaldığı Halime'nin evinde elhamdülillah koyunlar, keçiler, develer böyle dolu dolu sütlü geliyor. Diğerleri ya diyordu çobanlarına, yani bu Halime'nin çobanları nerede otlatıyorsa siz de orada otlatsanıza, şu vaziyete bakın diyorlardı. Fakat esas bereketin nereden geldiğinin farkında değillerdi. Değerli kardeşlerim, böyle böyle Peygamberimiz orada dört sene kaldı. Ama çok garip olaylar oluyordu tabi. Bir gün Peygamberimizin süt kardeşleri var biliyorsunuz. Koşa koşa annesine geldi. Anne anne ne var? İki kişi geldi, kardeşimi yere yatırdılar, göğsünü açtılar, kalbini çıkarttılar. Ben korkumdan kaçıp geldim. Koştular öyle deyince tabi. Baktılar ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir yerde sakin sakin duruyor. Oğlum Muhammed ne oldu diye annesi sorunca o da anlattı. İki insan geldi dedi. Göğsümü açtılar. Efendim bir tasla yıkadılar. Şeytanın hazzı bu dediler, bir kısmını attılar. Göğsümü tekrar diktiler gittiler diyor. Değerli kardeşlerim, buna şerh-i sadır diyoruz. Göğsünün açılması Peygamberimizin bazı rivayetlerde bir çocukken olmuştur. Bir Miraç gecesine çıkarken olmuştur. Miraç gecesinden önce bunlar anlatılır. İşte e, Risalet, peygamberlik görevi yakınken de olduğunu e, nakledenler de vardır. Tabi bu arada bazı Yahudilerin ona çok ciddi ciddi bakmalarında annesi, bu çocuk büyük bir çocuk olacak, efendim bu durumlar, evin bereketli olması, e, çok nazik ve kibar olması, kardeşlerin hak ve hukukunu gözetmesi, tüm bunlar korku sebebi oldu ve bu çocuğu ailesine hemen teslim etmem gerekir diyerek e, efendim annesine götürdü. Gerçi orada ortam müsait olmadığı için ve kendisinin de hasret kaldığı için ikinci bir defa götürdüğünden de bahsederler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yaklaşık dört yılını bu kabilede geçirmiştir. Hakikaten uzun bir müddet yani.